Çocuklarda otizm şüphesi nasıl oluşur?
Otizm geçmiş dönemlere göre daha sık karşımıza çıkmakta olan bir durum. Daha fazla sayıda çocuğumuz otizm tanısını almakta. Bu anlamda bizler de çocukdoktoru olarak takiplerimizde daha dikkatli davranıyoruz. Büyüme takibinin yanında gelişme takibi de çok önemli. Büyüme takibi dediğimiz zaman boy, kilo gibi fiziksel özelliklerin aslında büyümesini takip ediyoruz. Ama gelişme takibi beyin gelişiminin takibi ve çocuklarımızın, bebeklerimizin ayına, yaşına uygun davranıp davranamadıklarının takibi. Bu anlamda otizm tanısı olan çocuklarımız, otizme sahip olan çocuklarımızı ne kadar erken saptarsak o kadar iyi. Peki neler bu konuda bizim dikkatimizi çekmeli? Hem aileler olarak hem biz çocuk doktorları olarak nelere dikkat edelim? Bir takım kırmızı bayraklar var. Bunların başında çocuklarımızın geç konuşması olabilir. Farklı olarak göz teması kurmaması çocuğumuzun, diğer insanlarla yeterli ve gerekli etkileşimi kuramaması, bunun haricinde tekrarlayan, tekrarlayıcı davranışları olması, bunlar otizm açısından önemli kırmızı bayraklar. Bunlar varsa eğer çocuğumuzda mutlaka bir uzman tarafından değerlendirilmesi gerekli.